Sağlıklı bir hayat için siz de su için. Hayatın kaynağında su vardır. Medeniyetlerin kaynağında olduğu gibi. Tarih boyunca önemli toplumların hemen hemen hepsi suya yakın alanlarda kurmuşlardır şehirlerini. Farklı kültürlerin ve ülkelerin sınırlarını oluşturmuştur su kaynakları. Sağlığımız için vücudumuzdaki su dengesine dikkat etmemiz gerekir. Su içmek için susama duygumuzun bizi uyarmasını beklememeliyiz. Fazla su aldığımızda değil, az su aldığımızda sorun yaşarız. Vücudumuzun yeterli su ihtiyacı karşılanmadığında güçsüzlük, halsizlik ve bitkinlik hissi oluşur. Dünyadaki diğer bütün içeceklerden daha kolay bulunan ve hiçbir yan etkisi olmayan suyun vücudumuzdaki etkilerinden bazıları şunlardır. Düşünme başta olmak üzere bütün beyin fonksiyonları için bize güç verir. Kalp ve beyin damarlarında oluşabilecek pıhtılaşmaları önler. Vücudun terleme fonksiyonları için vazgeçilmezdir. Çocuklarda ve yetişkinlerde dikkat bozukluğunu giderir, çalışma verimini artırır. Hanife Azaklı.